Nereye gittik?
Markette.
Dur. Markette ne aldık?
Oyuncak.
Oyuncak ne oyuncak?
Uçak.
Uçak. Her taraf kar ama hava sıcak değil mi oğlum?
Evet.
Nasıl her taraf bembeyaz mı olmuş?
Evet.
Tabii.
Bembeyaz.
Bembeyaz taville biz geziyoruz değil mi oğlum?
İşi. İşte bu. Yani evimiz.
Evimiz ileride. Bak ileride daha yürü, daha gideceğiz. Burası market yolu. Tamam. <coughs> Bu tarafta. Bu tarafta ileride. Tavil hava nasıl? Hava güzel.
Evet.
Güzel değil mi oğlum? Güzel havada geziyoruz. Babaanne evde, biz geziyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Emrah amca nerede?
İşte.
İşe gitti. Dedeyle
O ne var?
orası ne park? Bir bakalım orası ne parkmış? Orası bu sitenin parkıymış. Emrah amcanın da parkı var. Tamam mı? Oraya bakalım, oldu mu?
O.
Tamam. Bir bay bay yap.
Bay bay.
Bak bakarak, bana bakarak bay.
Bay bay.
Tamam.